Bismillah. Kalplerin Keşfi adlı eserde yirmi altıncı bölüm başlığı olan Zekat ve cimrilik konusunda okumaya devam ediyoruz. Nitekim bir şair bu hususta şöyle diyor. Ver, azalır diye korkma. Çünkü Allah rızk, rızkları kulları arasında bölüştürmüştür. İşler bozuk giderken cimriliğin faydası yoktur. Buna karşı işler yolunda giderken de vermenin zararı yoktur. Diğer bir şair de şöyle diyor cimrilik hakkında. İnsanları cömerte dost görüyorum ama halkın içinde cimrinin dostu olan hiç kimseyi görmedim. Cimrinin ailesi içinde bile kınandığını gördüm. Bu sebeple cimri olarak anılmayayım diye kendi kendime ikramda bulundum. Cimri bir kimseye başkası için mal toplamaktan zararlı ve acısına katlanmak ve bol olan malının tadını ve hayrını görmemek cimrilik için yeterli bir e, derttir. Cimriliğe kafidir. Şair Veki şöyle demiştir. Böylesi hakkında, yani cimriler hakkında şöyle der. Cimri, varis için kendini mal biriktirmeye adamış bir alçaktır. Sadece bir koru bekçisidir. Tıpkı kendisi aç olduğu halde avını başkasını yesin diye yakalayan av köpeği gibi. Cimrinin malını ya afete veya varise müjdele sözü ne kadar hikmetli bir sözdür. İmam-ı Azam Hazretleri rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Ben cimrinin adil olabileceğine ihtimal vermem. Çünkü cimri, cimrilik sahibi olan kişi aldanmayayım diye mızmızlanarak saymaya ve sonunda hakkından fazlasını almaya sürükler. Böyle bir insan e, güvenilmeye de layık değildir. Bir gün Yahya aleyhisselam İblis'le karşılaşır. Ona, ya İblis, söyle bana, dünyada en sevdiğin ve en kızdığın insan kimdir diye sorar. İblis ona, dir ve en nefret ettiğim insansa fasıkların cömertidir diye cevap verir. Yahya aleyhisselam da ona neden diye sorar.
Şeytan şu cevabı verir. Çünkü cömertin cimriliği bana yeter. Fakat fasık cömerte gelince Allah Allah'ın cömertliğini e, göz önüne bulundurarak onu affetmesi, affedeceğinden korkarım der. Daha sonra şeytan, eğer sen Yahya aleyhisselam olmasaydın sana bu sırrı vermezdim der. Böylece zekat ve cimrilik konusunu bitirmiş olduk. Başka bir bölümde, başlıkta buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.